Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Hello dergisine verdiği röportajı sizlerle paylaşa, paylaşamasak da röportajdan olan fotoları sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Ee, birbiriyle ilgili soruları yanıtladılar ve çok güzel bir röportaj oldu arkadaşlar. Ee, ben çok beğendim. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.